Merhabalar, ben Erol Gürcan, Yatırım Finansman Ekonomistiyim. Bu videoda sizlere Merkez Bankası'nın son kararına ilişkin değerlendirmelerimi ve enflasyona ilişkin beklentilerimi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle Merkez Bankası'nın yılın son toplantısında e, politika faizini iki puan artışla on beş puandan yüzde on beşten yüzde on yediye yükseltmiş olmasını oldukça yerinde ve doğru bir hamle olarak e, değerlendiriyoruz. Burada aslında e, piyasadaki konsensus beklentiler ve bizim tahminimiz yüz elli baz puan civarında bir artış gerçekleşmesi yönündeydi. Ancak Merkez Bankası burada iki yüz baz puanlık bir artış gerçekleştirerek bir anlamda piyasanın da önüne geçmiş oldu. E, ve şunu söylemek lazım. Merkez Bankası'nda e, yakın dönemde e, kurulan iletişim politikası ve bunun aksiyonlarla desteklenmesi kısa sürede önemli bir e, kredibilite tarafında toparlanma e, görülmesini de beraberinde getirdi diyebiliriz. Bu anlamda alınan karar oldukça olumlu değerlendirilebilir. Hatırlanacak olursa e, geçen ayda Merkez Bankası sadeleşme yönündeki beklentileri karşılamıştı. Bu sefer sıkılaşma yönündeki adımlarla da piyasanın bir miktar da olsa önüne geçerek e, bu beklentiyi karşılamayı tercih etti. E, alınan kararın kısa vadeli enflasyon görünümü üzerinde, enflasyon beklentileri üzerinde ve e, T L varlıklarının oynaklığı ve ülke risk primi tarafında olumlu etkiler e, bırakmasını bekliyoruz. Burada e, Merkez Bankası'nın bu adımıyla beraber faiz artımlarının sonuna gelindi mi e, gibi bir sorgulamaya girecek olursak bu konuda net bir şey söylemek için henüz erken olduğunu söyleyebiliriz. E, çünkü dünkü metinde özellikle e, yapılan sıkılaştırmayla beraber önümüzdeki süreçte enflasyonla mücadele konusundaki kararlılık yönündeki vurgular dikkat çekiciydi. Ve burada enflasyona belirgin bir iyileşme görülene kadar gerekli sıkılığın sağlanacağı da açık bir şekilde ifade edildi. Yani buradan hareketle önümüzdeki süreçte eğer enflasyon görünümünde ya da enflasyon beklentilerinde ekstra bir bozulma görecek olursak e, o, o takdirde Merkez Bankası'nın yeniden e, faiz artırmaktan sakınmayacağı yönünde bir mesaj verildiğini söyleyebiliriz. Bunu tabii ki bir miktar daha zaman e, gösterecek. E, burada baktığımız zaman enflasyon tarafındaki yukarı yönlü riskler halen daha ciddi seviyelerde devam ediyor. Bunların en başında üfe tüfe makası diyebileceğimiz maliyet yönlü baskı unsurlarını ön plana çıkartabiliriz. Kasım ayı itibariyle tüfe, yani tüketici fiyatları endeksi yıllık bazda yüzde on dört seviyesindeyken üretici fiyatları endeksi yıllık bazda yüzde yirmi üçün biraz daha üzerinde. Yani üfe tüfe makası diyebileceğimiz iki e, gösterge arasındaki fark dokuz puan civarında. Ve tarihsel olarak baktığımızda belli bir noktada e, üfe ile tüfenin kesiştiğini, belli bir vade sonrasında bu ayrışmanın kapandığını görüyoruz. Yani ilerleyen süreçte ya e, tüfe yükselerek üfeyi yakalayacak ya üfe gerilerek tüfeyi belli bir noktada yakalayacak.
Bununla beraber tabii ki yılbaşı itibariyle bazı fiyatlarda da, bazı ürünlere yönelik fiyatlarda da artışların olması ihtimali söz konusu. Artı Merkez Bankası'nın dikkat çektiği üzere e, önceki çeyrekteki güçlü kredi büyümesinin ekonomide oluşturduğu ısınma kaynaklı halen daha e, kur kaynaklı etkiler de e, bir miktar e, burada yine enflasyonda yukarı yönlü baskı oluşturabilecek unsurlar arasında. Aynı zamanda uluslararası gıda ve emtia fiyatlarında da yakın dönemde artış olduğunu e, gördük. E, tüm bunları bir araya aldığımızda hala daha enflasyonda gelecek yılın özellikle ilk çeyreğinde, hatta ikinci çeyreğe sarkabilecek şekilde e, yukarı yönlü risklerin olduğunu görüyoruz. Bizim buradaki e, mevcut elimizdeki verilerden ve gerçekleşmelerden e, ve trendlerden e, yola çıkarak yaptığımız hesaplamalarda e, enflasyonun tüfe tarafının gelecek yılın ilk çeyreğinde Mart-Nisan dönemlerinde yüzde on beş buçuk on altılara doğru hareketlenme riski bulunduğunu söyleyebiliriz. Ee, tabii bu sabah itibariyle özellikle e, tütün ürünleri yönünde vergi tarafında yapılan bir ayarlama da e, söz konusuydu. Bunun da etkisinden kısaca bahsetmek gerekirse şunu söyleyebiliriz. E, normal şartlarda her altı ayda bir e, alkol ve tütün e, ürünlerindeki Ö T V e, oranları son altı aydaki, bir önceki altı aydaki üfe rakamına göre yeniden e, ayarlan, ayarlanmakta. Ve şu anda son altı ay itibariyle üfenin kabaca yüzde on beşler civarında gerçekleşme ihtimali bulunuyordu. Bunun da e, alkol tütün fiyatlarının yansıması durumunda enflasyon üzerinde elli, elli baz puan civarında, elli altmış baz puan aralığında bir artırıcı etki e, yapması ihtimali dahilindeydi. Ancak yapılan ayarlamayla beraber Ocak-Haziran döneminde bu ayarlamanın yapılmayacağı, yani buradaki yeniden değerleme oranının sabit tutulacağı ifade edildi. Resmi gazetede yayınlanan e, bir açıklamayla beraber. Bu da işte aslında enflasyonda görülebilecek elli baz puanlık e, olası yukarı yönlü hareketin e, en azından şimdilik ötelendiğini e, gösteriyor. Bu anlamda olumlu. Yani enflasyon görünüm açısından e, gelecek yılın başlarında görebileceğimiz risk unsurlarından bir tanesi şu anda masadan kalkmış durumda diyebiliriz. Tabii ki bunun yanında yine örneğin süt fiyatlarına yapılan ayarlamalar ya da ücretlerde yapılması beklenen artışlar gibi unsurlar da yine enflasyon tarafında yukarı yönlü risk unsurları olabilir. Ancak e, burada e, yönetilen fiyatlardan bir tanesinde en azından bir ayarlama yapıldığını gördük. Bu tabii ki sadece e, rakam bazında enflasyonun belli seviyelerde gerçekleşmesi açısından değil, buna ek olarak aynı zamanda da e, para ve maliye politikasındaki eşgüdüm anlamında da oldukça pozitif bir gösterge. E, burada da e, yine enflasyon yönündeki enflasyondaki düşüş trendinin yakalanması anlamında e, ciddi bir irade olduğunu ve bu kararlılık mesajının da sadece söylemle değil aynı zamanda aksiyonlara dönüştüğünü görüyor olmak da yine e, beklentilerin yönetilmesi ve kredibilitenin tesisi açısından son derece önemli.
E, toparlayacak olursak Merkez Bankası kısa sürede attığı adımlar, daha doğrusu kurduğu iletişim ve bu iletişimi attığı adımlarla destekliyor olması sayesinde önemli bir e, kredibilite sağlamış durumda. Bu hem enflasyon görünümü hem enflasyon beklentileri hem de e, T L varlıkların cazibesi açısından oldukça kritik bir unsur ve e, bu tutumun, bu kararlı tutumun sürdürülmesi durumunda e, gelecek yılın e, ilk yarısından itibaren hem enflasyondaki e, yukarı yönlü eğilimin zaman içerisinde e, kontrol altına alınma ihtimalinin e, güçlendiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda tabii ki burada e, gerçekleşen enflasyon ve e, piyasadaki faizlere dikkate aldığımız zaman e, reel getiri kısmının da artıyor olması da yine T L varlıkları olan e, cazibeyi artırma, e, destekleme potansiyeline sahip. Bu anlamda Merkez Bankası'nın mevcut e, tutumunu koruması durumunda özellikle gelecek yılın ilk yarısında e, enflasyon ve T L varlıklar tarafında daha istikrarlı bir görünüm e, yakalama ihtimalimiz yüksek. Enflasyon tarafında yukarı yönlü riskler devam ediyor. Yıl sonunda kuvvetle muhtemel, eğer yeni bir sürpriz görmezsek Kasım ayında olduğu gibi yüzde on dörtler civarında bir seviyede yılı tamamlamamız mümkün. Ancak gelecek yılın ilk yarısında muhtemelen Mart-Nisan aylarında enflasyonun on beş buçuk on altılar civarında zirve yapma riski bulunuyor. Ve burada açıklanacak verilerle beraber eğer enflasyon patikasında bir yukarı yönlü kayma olursa da Merkez Bankası'nın bunu da kontrol altına almak için ek ilave adım atmaktan sakınmayacağı yönünde mesajlar verdiğini görüyoruz. Ve eğer bu e, süreç ifade edildiği gibi kurulan iletişimin doğrultusunda ilerleyecek olursa biz gelecek yıl sonunda enflasyonun en azından e, düşük çift tane diyebileceğimiz yüzde onlar civarına gerilediğini, hatta Merkez Bankası şu anda iki bin yirmi bir yıl sonunda ara hedef olarak işaret etti. yüzde dokuz virgül dört seviyesine e, gerilemesinin de mümkün olabileceğini değerlendiriyoruz. Tabii ki burada önümüzdeki süreçte e, göreceğimiz enflasyon gerçekleşmeleri, kur hareketleri ve para politikasının sıkılığı gibi unsurlar son derece belirleyici olacak. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.